Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, bu derdime inan yar. Bekle beni Azerbaycan, geliyorum. Bakü, sana geliyorum. Oradan çok değerli, çok tatlışko abonelerim, takipçilerim var. Herkesle böyle vallahi görüşmek istiyorum. Benimle görüşmek istiyorsan hayatım numaralarımızdan ulaş, randevunu al, tamam mı? Ne haber? Ne yapıyorsunuz? Harika bir ritüel hazırladım size. Şimdi sıkı durun bu güzel haberden sonra. Bak, bu video ona mesaj attırır. Öyle uzun uzuna böyle bir şey yapmana gerek yok. Ben de her şey kısa yol biliyorsun hayatım. Adama ya da kıza öyle çarçabuk mesaj attıracağız ki, ama senin önce bununla ilgili böyle bir rahatlama enerjisine geçmen lazım. Çünkü şu anda biliyorum ki bunalımdasın. Yemeden içmeden kesildin. Kendine bakmadan kesildin. Sen kendine iyi bakmazsan adam ya da kız sana nasıl baksın hayatım o yüzüne? Bakılacak gibi misin canım? Oldun maymun gibi. Kendine bakacaksın. Anladın mı? İyi olacaksın. Biliyorum çok sinirlisin, çok öfkelisin. Yani seni görmezden gelen birisi var yani sonuçta, değil mi? Ama bir neden var sonuçta yani. Hani seninle ilgili ya da onunla ilgili, yani ne oldu aranızda bilmiyorum. Ama sen bugün kendini iyi hissetme haline geçmeye başladığında emin ol o mesaj bu videodan sonra sana gelecek. Vallahi de billahi de gelecek. Çünkü bu çalışmayı birçok kere denedik ve %100 sonuç aldık. O yüzden seninle de bu çalışmayı bu platformda yapmayı seçtim. Ve şimdi sıkı dur hayatım. Bir tane kalem al eline. Kız nerede kalemim? Ha, ama. Şimdi kalemimizi aldık. Şimdi biliyorsun ki Naz Baş deyince aklına ne geliyor hayatım? Tık 777. Bu sekans nedir? Mucize sayı sekansımız. Her daim hep bileğimizde vardır. Tamam. <coughs> Şimdi bunun üzerine bir de ne yazacağız? Sevgilimizin baş harfini. Sevgilinin ismini evren biliyor. A, E, B, P neyse artık, tamam mı? Sevgilinin baş harfini 777 mucize sayı sekansının altına yazıyorsun. Ben tabii ki X yazıyorum. Tamam mı? X yazdım. Sonra senin ve aşkının, sevgilinin bir araya gelişinizin sembolü nedir? Aşktır. Aşkın sayı sekansı kaçtır? 938. Yazdım 938'i.
Tamam mı? Şimdi bizim iki bileğimizi tam şu bölümünde bak şurada, tamam mı? Bak çizgilerimiz var. Gördün mü bak o çizgileri? Heh. Şimdi bu çizgileri böyle tam üst üste bindireceğiz. Tamam mı? Bak bindireceğiz bu çizgileri. Çok sihirli bir şey yaptıracağım. Şok olacaksın. Bak bu videodan sonra o mesaj sana gelecek. Bu bir. Öyle de oldu. Ve sen bu videodan sonra düşüncenin gücünün ne kadar hızlı bir şekilde neyi değiştirdiğini göreceksin. Bir tane parmak seçmeni istiyorum. Herhangi bir parmağını seç. Şimdi bu iki tane devamı bak burada. O iki çizgiyi tam üst üste getirdiğinde bir tane parmağını seçeceksin. Bir parmağın diğer elinden kısadır. Tamam mı? Hangisi kısa? Bir bak bakalım. Ben de iyice bakayım. Bak şimdi bir dakika. Sol parmağım benim. Sol orta parmağım. Sağ orta parmağım daha uzun. Sol orta parmağım daha kısa. Görünüyor mu? Bak. Bir dakika şöyle. Bak bu daha uzun. Bak. Şurada bak hatta tırnak şuradan çıktı. Daha uzun. Tamam. Şimdi senden ricam. Bak çok net dinle beni. Hangi parmağın kısaysa içinden o parmağına, parmağım bu anda şimdi uza. Parmağım işte sol, ben şöyle söyleyeceğim. Sol orta parmağım uza. Sol orta parmağım uza. Sol orta parmağım uza. Bunu 7 defa söyleyeceğim. Sonra da X bana şimdi mesaj atıyor. X bana şimdi mesaj atıyor. Sol orta parmağım uza. Sol orta parmağım uza. Sol orta parmağım uza. Diyeceğim 7 defa. Sonra X bana mesaj atıyor. X bana mesaj atıyor. X bana mesaj atıyor. Sonra gözlerimi açtığımda bak ışıkları kapatmayacağım. Işıkları kapatınca sen dersin ki şimdi bir şey yaptı bu kadın falan filan. Bana inan lütfen. Sen de bunu göreceksin. Yani bir mucize yaşayacağız. Eğer gözlerini açtığında parmağın uzarsa hiç şaşırma. O mesaj sana işte bu parmak uzadığı gibi gelecek. Tamam. Şimdi tekrar söylüyorum. Şuradaki çizgilerini tam oturt. Kendi kendine de üç kağıt yapma. Bak tam oturttum. Tamam. Tam oturttum. Bak. Burada çok belli zaten. Sağ orta parmağımın uzun, uzun olduğu, solun kısa olduğu. Şimdi kapat gözlerini. Bunu istersen şöyle tutabilir, istersen kalbinin orada da tutabilirsin. Şimdi başlıyorum.
Önce derin bir nefes alıyorum. Zihnimi ve bedenimi rahatlatıyorum. Şimdi tekrar bir nefes daha ver. Bir kez daha al ve ver. Şimdi söylemeye başlıyorum. Sen hangi parmağını uzatmak istiyorsan o parmağına söyle. Ben sen duy diye kendi parmağımı sana göstermek için de aynı zamanda sol orta parmağımı uza diyeceğim. Sol orta parmağım uza. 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 Bunu 7 defa söylüyorum. 7 defa da X bana mesaj at. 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 Şimdi ellerimi açıyorum ve sol orta parmağıma gözlerim kapalıyken tekrar söylüyorum. Orta parmağım uza. Daha da uza. Sol orta parmağım uza. Daha da uza. Sol orta parmağım uza. Daha da uza. Daha da uza. Sol orta parmağım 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 daha da uza. Daha da uza. Daha da uza. Şimdi söylüyorum. X bana mesaj atıyorsun. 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 Tekrar. Sol orta parmağım uza. Daha da uza. Sol orta parmağım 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 uza. Daha da uza. X bana mesaj atıyorsun. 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 Teşekkür ederim. Öyle de oldu. Nefes aldın, verdin. Aç gözlerini. Şimdi tekrar aynı noktada birleştiriyorum. Bak. Aynı noktadan o çizgilerden birleştiriyorum. Allah aşkınıza. Bak. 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 Bak tırnak, sol orta parmağımın tırnağının nasıl yukarıya çıktığını bak. Görüyorsun değil mi? Bak nasıl uzadı. Parmağım uzadı. Bak. Burada daha iyi görüyorsun. Bak. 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 Bak.
Bak, hiçbir şey söylemiyorum, yorumlarınızı bekliyorum. Şok oldum biliyorum. İşte düşünce gücü ve enerji bu kadar güçlü bir şey. Lütfen bu uygulamayı yap, yaptır ve mümkün olduğu kadar herkese gönder. Herkes faydalansın. Eğer sen düşüncenle ve bu yaptığın çalışmayla bedeninde bir değişim yaratabiliyorsan o mesajı da kendine attırırsın. Bu kadar basit, daha da konuşmuyorum hayatım. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Bu videodan sonra o mesajlar her birinize nasıl yağıyor, nasıl yeniden o aşklarınız harika bir şekilde yaşanıyor, ben görüyor ve biliyorum. Lütfen sen de buna çok inan, tamam mı? Ve bu mucizevi çalışmayı lütfen ve lütfen yap, olur mu? O güzel yorumlarını bekliyorum. Tatlışkolarım, sizi çok seviyorum. Her gün daha da büyüyoruz. Lütfen sen de parmaklarımızı büyüttüğümüz gibi kanalımızı büyütebilir misin hayatım? Gönder arkadaşlarına. Gönder. Sizlere biliyorsun ki çok enteresan ritüeller öğretiyor ve yaptırıyorum. Hepsini de sevgiyle. Sen de sevgiyle benim bu kanalcığımı büyütebilir misin lütfen? Hadi canım benim. Ondan sonra da abone oluyorsun. Pat beğeni yapıyor ve bu güzel videoyu çok çok beğenerek kalpler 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 gönderiyorsun bana. Ondan sonra bir de bildirimlerini açıyorsun. Elbette. Önce sen haberdar ol her zaman bu güzel ritüellerden. Ondan sonra Instagram'a gel, bir de beni takip et. Oradan da çok güzel bilgiler gönderiyorum sizlere. Çok seviyorum hepinizi. Benimle yüz yüze ve birebir Azerbaycan Bakü'de olmak istiyorsan lütfen bana ulaş. Ama Türkiye'deyken de online olarak zaten her birinizle buluşuyoruz, biliyorsun ki bize telefon numaralarımızdan 7/24 ulaşabileceğini biliyorsun. Sormak istediğin tüm sorulara sevgiyle cevap veriyor ve her daim senin için, senin aşkın için çalışıyor olduğumu da unutma. Kendine iyi bak güzel insan. Seni seviyorum. Bay bay.